53 numarada oturan ailemizin DMD hastası olan bir çocuğu var. Hani ona böyle bir nebze olsun depremin etkilerini unutturmak için, mutlu olması için hani böyle bir şenlik yapılmasını istedik. Çok da iyi oldu. Çok da mutlu oldu çocuğumuz. Hani konteyner kent olarak vatandaşlarımızla ve kendimizle gurur duyuyoruz. Çocuğumuzun doğum gününü yaparak hani hayalini gerçekleştirmek istedik.
2,5 yaşında çocuğuma DMD teşhisi kondu. Tek dileğimiz ilacı Amerika'da bulunmuş. İlacına kavuşmasını istiyorum. Bugün çocuğumun doğum günü için yaptıkları şenlikten dolayı hepsine ayrıca teşekkür ederim.